AK Parti Aydın 28. dönem milletvekili adayları programlarına Telli Dede Mezarlığı'nda bulunan şehitlik anıtına ziyaretle başladı. Kadir Gecesi münasebetiyle yapılan şehitlik anıtı ziyaretine AK Parti Aydın İl Başkanı Gökhan Ökten, Aydın İl Gençlik Kolları Başkanı Ozan Ancın, Efeler İlçe Kadın Kolları Başkanı Hümeyra Ege ve Aydın Milletvekili adayları Mustafa Savaş, Seda Sarıbaş, Ömer Özmen, Mustafa Abak, Mehmet Umut Tuncer, Duygu Göğde, Murat Gün ve Mehmet Arkun katıldı. Şehitlikte yapılan duanın ardından milletvekili adayları şehitlerin mezarlarına çiçek koydular. AK Parti İl Başkanı Gökhan Ökten şehitlere Allah'tan rahmet diledi ve vatandaşların Kadir Gecesi'ni kutladı.
Aydınlı hemşerilerimizin, ülkemizin, İslam coğrafyamızın da Kadir Gecesi'nin mübarek olmasını, Rabbimin tekrarlarını nasip etmesini niyaz ederek teşekkür ediyorum.
Şehitlik ziyareti ardından milletvekili adayları saha çalışması için ilçelere dağıldı.